Bahar.
Neden sen ölmedin ki? Neden denize düştüğünde kurtuldun? Neden yıllar sonra geri döndün?
Ölmemi mi tercih ederdin?
Evet. Evet, senin ölmeni tercih ederdim. Çok mu şaşırdın? Neden şaşırıyorsun ki? Tabii ki de senin ölmeni tercih ederdim. Bütün bunların hepsi senin yüzünden oldu. Yeliz senin yüzünden öldü. Ve tabii benim yüzümden de. Onları bırakıp ben evden kaçtım. Benim yerime Yeliz öldü. Onun çocukları annesiz kaldı. Yeliz öldü.
Benim yüzümden öldü. Bahar, senin hiçbir suçun yok.
Bırak! Dokunma bana!
Bahar, lütfen çocuklar aşağıda duyacaklar.
Duysunlar! Duysun artık, herkes duysun. Ben dayanamıyorum. Herkes duysun. Karın da duysun. Çocuklar da duysun. Duy! Sen de duy. İyi dinle. Sen bizi mahvettin Sarp. Sen hayatımızı mahvettin Sarp. Sen Yeliz'in öldüğünü bilmene rağmen burada bizimle eğlendin, güldün. Her şeye rağmen burada sizinle mutluyum dedin. Yeliz'in öldüğünü bilmene rağmen burada mutlu olduğunu söyledin bize. Her şeye rağmen Yeliz'e rağmen. Ben, ben daha arkadaşımın cenazesi soğumamışken burada seninle güldüm, eğlendim. Ben arkadaşım toprağın altındayken seninle bahçede zıpladım. Ben ne yaptım? Menemen yedim ben seninle Yeliz
Bahar, ben yapmam gerekeni yaptım. O anda seni ve çocukları kurtarmam gerekiyordu. Ben de kurtardım. Nezir'in böyle bir şey yapacağını hiç düşünmedim. Çünkü bana onun kadını öldürmediğini söylediler. Ama pislik her şeyi yapıyormuş.
Keşke sen ölseydin.
Neden ölmediğime gelince de merak etme, bunu ben de sorguluyorum. Neden hala hayattayım diye sorguluyorum. Neden hala hayattayım? Keşke sen ölseydin dedi bana. O kadar nefret ediyor benden. O kadar nefret ediyor.
Yeliz teyzeme ne oldu?
Yeliz teyzeniz bir, bir kaza geçirmiş.
Ne kazası?
Bilmiyorum.
Ben biliyorum. Yalan söylüyorsun. O adamlar bir şey yaptı Yeliz teyze. Onların silahı vardı.
Yeliz teyzeme mi vurdular?
Ya. <laughs> Lütfen, lütfen susun, böyle bir şey demeyin. Lütfen bana soru sorun. Anlatacağım, her şeyi anlatacağım. Söz veriyorum, her şeyi anlatacağım size ama şu anda susun lütfen. Lütfen. Anlatacağım hepsini.
Çocuklar ben anlatayım isterseniz. O gece biz evden çıktıktan sonra eve kötü adamlar gelmiş. Yeliz teyzeniz de onlara kızmış. Sonra tartışmaya başlamışlar. Birbirlerini iterlerken yanlışlıkla silah patlamış ve kurşun Yeliz teyzenize gelmiş.
Bizim Yeliz teyzemize mi? Onlar bilmiyor mu Aslı ile Tunç'un annesi olduğunu?